Tanrı tanımlanabilir mi? Allah'ı yani Allah bilinebilir mi? Allah'ı Celle Celaluhu biz isimleriyle biliyoruz. Kainattaki efaliyle biliyoruz. Ne işlere sahip Allah Celle Celaluhu, onunla Allah hakkında bir kanaata sahip oluyoruz. Mesela Allah bir yerde bize buyuruyor. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından yakınız diyor. Yakınlığını böyle anlayacaksın. Bir de bakıyorsun يَوْمَ نَطْوِ السَّمَاءَ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ كَمَا بَدَأْنَا أَوَّلَ خَلْقٍ نُعِيدُهُ. Bütün gökleri, sistemleri kitap dürer gibi dürer katlar elimize alırız diyor. Bir yönüyle de kudreti ta namütenahilere uzanıyor. Bir yönüyle nefsi ruhu kabzedilen herkesin yanında olduğunu anlatıyor. Bir yönüyle seni muhafaza ettiğini anlatıyor, hafiz olduğunu anlatıyor. Bir yönüyle çepeçevre bütün kainatı ihata ettiğini anlatıyor. İlmin her şeye şamil olduğunu anlatıyor. İşte bu anlatışları içinde ve kainattaki efali içinde biz Allah'ı biliyoruz, öğreniyoruz. Bunu tarif ederken ehli tahkik şöyle diyor. Allah isimleriyle malum, sıfatlarıyla muhat, zatıyla mevcudu meçhuldür. İsimleriyle biliriz, sıfatlarıyla muhat görürüz, sıfat dairesine hayret içinde yanaşırız. Fakat zatı karşısında hiçbir şey söyleyemeyiz. İşte bu en güzel tanımadır. En güzel tanıma, Efendimizin ifadesiyle مَا عَرَفْنَاكَ حَقَّ مَعْرِفَتِكَ يَا مَعْرُوفٌ. Ey bilinen, seni hakkıyla bilemedik. Bu en güzel bilmedir. Akıl onu idraktan acizdir. Söyleyebiliyorsan en güzel bilmedir bu.